SexyMan Riders ile karşınızdayım. Hadi bakayım.
Who alive can't put me in a box. I read
Kıyamet vakti, kıyamet. Ne oldu lan buna?
You cannot stand it. All I know the flow harder than a Scotch bonnet.
Aga, bir şey oldu.
Cannot manage.
Kardeşim bir abdest al, gel.
<laughs>
Üç kere aldı, üç kere burnuna vermiyor mu?
Ya ben ne cenabet bir adamım ya. Vallahi ben ne cenabet bir adamım. Yavaş sen.
Doldurmaz mı? Abi sibob'u tutsan.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Selamünaleyküm. Şöyle başlayayım. Ne yapıyorsun Kara? Ne yapıyorsun Kara?
Abi şey diyeceğim.
Ne yapıyorsun abi?
on bir gibi konuştuk ya seninle. Ben ona on bir gibi dedim. Sen bana der demez on bir dedim. Bir görüştük mü?
Vallahi ben selam verdim. Sen kurulmuş yine bir şeylere.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Öldürdün kendini.
O özleşmeyi bugün gidereceğiz. Nereye gidiyoruz şimdi?
Kaya, oradan gelin kaya.
Kütahya'da duracak mıyız? Çok güzel. Ben kahvaltı yapmadım. Her zamanki yerde mi yiyeceğiz?
Ha, evet evet, yaparız. En güzeli orası.
Tamam, hadi gidelim.
Kolay gelsin.
Alayım. Evet gençler. Kıyamet grubu yayında. <laughs> Yayında diyorum bak, yayında. Bayağıdır eksiktik ya. Huh.
Bana öyle bakma.
altı yüz arar mı lan o? Çok temiz duruyor aga. altı yüz ararmış. Maşallah dedim, stop ettim motoru. <laughs>
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
SexyMan Riders ile karşınızdayım. Hadi bakayım. Grupta Hayabusa var, altı yüz arar var, iki bin arar. M T sıfır yedi, bir bin arar daha var. Kıyamet vakti, kıyamet.
Şurada bir kaskımı bağlamam lazım arkadaşlar. Bu kaskımı bağlamayı unutmuşum. Hemen bağlayarak sorunu çözdüm ve şimdi kaptıra kaptıra gideceğim. Şu ileride belki bir polis abilerimiz olabilir. Onlara dikkat edeceğim. Ondan sonra kaptırarak yakalayacağım. Huh. altı yüz ara çok güzel duruyor moruk. Abi kurban olmuş. Woo.
Yemin ediyorum kaskım, kameram, her şeyim uçacak. Rüzgar sesinden hiçbir şey duyamıyorum. Hasan abi de sen gazladı gitti. Ne oldu lan buna? Oh. Aga bir şey oldu. Ananı avradını. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama takım gitti ama benim lastik patladı moruk. Allah çarpsın lastik patladı.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Kimse görmüyor ki. İnanamıyorum ya. Ya neden böyle bütün cenabetlik beni buluyor ben anlamıyorum. Yani ne çarptı acaba lastiğime de lastiğim patladı. Ağzına tüküreyim ya. Neyse ki iki yetmişe falan gidiyordum ha. iki yetmişe giderken lastiğim patladı, şaka gibi. Hasan abiye de ulaşılamıyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan böyle geleceğiz. Ondan sonra buradan böyle tekrar geri döneceğiz. Efil efil gideceğiz ondan sonra. Yani benim başka bir çarem yok şu an. Çünkü buralarda dönmelik yer de yok. Hani geri çevirip de götüremem de.
<laughs> Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ha. Gerçekten şaka gibi. Ulan abdestli çıkıyorum yola, yine başıma bir şey geliyor. Yani ben bir şeyi yanlış yapıyorum. Ama neyi? Bilmiyorum aga. Hadi çıkalım da efil efil gidelim ondan sonra. Telefonum çalıyor. Alo. Lastik patladı. Vallahi ön lastik patladı. Nerede?
Şu Kadıköy eee köprüyle orada bir petrol var ya, Kadıköy göreceğim.
Evet.
Kadıköy'ün orada hemen.
Tamam gel. Tamam geliyorum abi hadi.
Direksiyon sallar.
Çok sallıyor, geliyorum. Hadi görüşürüz abi. <laughs> Ya ağlayacağım anasını satayım. Tamam neyse, en azından şuradaki Kado ile gidiyoruz. Anasını satayım. Direksiyon nasıl geziyor bak. Ben bir gariplik olduğunu anladım zaten. Ama ne olduğunu anlayamadıydım. Lakin buraya gelene kadar abi bu böyle harbi gitmez. Gerçekten gitmez. Kadoil'de yaparlarsa tadından yenmez ama yapmazlarsa sıçtık. Zaten benim geçmişte böyle bir anım vardı. Hatırlayan vardır mutlaka. İki defa R yirmi beşte lastik patlatmıştım. Birisinde Bolu'ya gidiyorduk. Ondan sonra geri dönmek zorunda kalmıştım. Ama o Sibop'tan hava kaçırıyordu. Lastik patlaması da değildi. Bu yüzden kolay dönmüştüm. Bununla uzun yola çıkmayı düşünüyordum. Tatile çıkınca böyle olsaydı var ya, eyvah. Ya ben ne cenabet bir adamım ya. Vallahi ben ne cenabet bir adamım. Yavaş sen.
'Cause you got me haunting.
Ananı, yol eğimli olunca gidemiyorum da. Çok zor lan.
And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon.
Oğlum kapalı orası.
And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time.
Kadoil de kapalı ki. Bizim Yusuf'a verdiğin aslında diyeceğim tek teker götür bunu. <laughs> Ulan Eker hala şaka yapabiliyorsun. Oğlum Kadoil kapanmış ya. <laughs> Ya abi terledim sıcaktan, yemin ediyorum bak. Çıkaracağım üstümü.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes
Ay lastikçi var burada.
tied up on it. And I don't need to speak A single word, 'cause you got me holding, holding.
Evet, şimdi iyice oturdu. <laughs> Ben bazı şeyleri yanlış yapıyorum herhalde.
Bilemiyorum ama acaba hani farklı şeyler de söylemek istemiyorum.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Vallahi bilmiyorum abi, hep beni buluyor işte böyle şey. Aa, ön teker gitti. Allah da iki yetmişe giderken gitti ha. Hissettim motora ne oluyor dedim. Sonra bir durdum, lastik iyice indi. Burası yapabilecek mi acaba?
Selamünaleyküm. Usta kolay gelsin, hayırlı işler. Ön lastikte bir sıkıntı var ama. Efendim? Anlamadım.
İlerlerde mi yaptıracaksın diyor.
Ben anlamam diyor bundan. Hava bas, basın diyor, ileride yaptırın diyor.
Abi dur.
Havayı basıyorsun abi, birden havaya basıyor, şişiriyor. Ondan sonra ilk lastikçiye gitmen lazım.
Ha, anlık şoklu şeylerden diyorsun.
Anlık ha.
Anladım anladım. Eker geride kaldı. Biraz daha.
Şuraya getir Eker biraz daha. Gel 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 gel.
Gel gel geliyor dayı.
Gel abi.
Yukarıdan şuradan gelecek.
Tamam mı?
İttir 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 ittir. Azıcık daha. Tamam. Şeyde kit vardır hadi. Alırız yanımıza.
Nerede? Nerede?
Petrolle.
Tamam.
Sibopla ilgili de olabilir bence ha.
Tamam. Köpüğü, köpüğü basam artık sonra şey yaparsın, temizlersin için.
Dayı patlak olup olmadığını anlayabilir miyiz acaba? Ya da sibopla ilgili olduğunu.
Eker sen bakayım.
Bak ses geliyor.
Sende de içeride kompresörden geliyor ses. Çek geriye doğru makineyi yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Yavaş bir dakika çekme. İleri ittir. İleri.
İleri. Getireyim mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi dur şuraya.
Eyvallah.
Yok. Çek geriye doğru Eker.
Çek yeri.
Yavaş.
İyi de sen ne yaptın?
Nasıl dayı ya? Senin de vallahi böyle.
Allah Emre Mustafa abi.
Dur, dur, dur gel biraz geri. Öne gel.
Öne gel.
Öne gel Eker.
Ben de.
Şuradan da bakalım. Yanlardan falan da olmasın da. Ön lastik mi Eker?
Ön lastik.
Dur lan.
Elimizi kapat. Çek geriye kanka yavaş.
Çek bakalım.
Kardeşim git bir abdest al, gözünü seveyim.
<laughs>
Havuza bak, küvet de var.
Hacı Murat abinin de böyle oluyordu. Bir anda indi gitti hiçbir bok yok. Sonra sibopları değiştirdi. Bazen sibop
Aynen öyle.
Benim R yirmi beşte de öyle olduydu. Çekeyim mi geri?
Bursa'da oldu.
Çek çek Eker.
Ah ekerim, ah ekerim, ah ekerim, ah ekerim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Diyor şurada küvet var diyor yani. Git bir abdest al diyor. <laughs> Abi gerçekten bak ciddi anlamda anlamıyorum neden bunlar beni buluyor. Yemin ediyorum anlamıyorum yani. Ah ah. Abi indi yine ya. Bak gerçekten döndüremiyorum direksiyonu. Yok abi gidik şu an.
Bak bitti. Vallahi lastik bitti. Bak bak lastiğe bak, bitti.
C P'ye devam et. C P'ye devam et.
Sıcaktan geberdim anasını satayım. Ya arkadaşlar vallahi anlamıyorum bak. Gözü olan varsa gözüne tüküreyim abi, yapmayın. <laughs> Artık suçu başkasında aramalar falan. Hayır bak, ne zamandır SexyMan Riders'a çıkmıyordum. Aşırı heyecanlıydım dünden beri. Heyecandan geberiyordum, size öyle söyleyeyim. Ceyda'ya söylediydim. İşte çok heyecanlıyım, yarın SexyMan Riders'a çıkacağım, işte bin ararlar, Hayabusa'lar falan böyle. Anlattıkça anlatıyorum. Hatta Kütahya'da S bin R R'la falan buluşacaktık. O derece yani. Artık şaşırmıyorum moruk. Vallahi şaşırmıyorum. Aa, hadi evlat dönersin. Hadi. Allah. Oturdu abi, lastik oturdu. Lastik oturdu yine.
Üç kere ağzı üç kere burnuna vermiyor mu?
Vallahi abi var ya, benim K B falan gitmem lazım. Olmuyor artık.
Gel kardeşim, şöyle bir ürünümüz var. Kennedy Bush.
<laughs>
George Bush.
George Kennedy de bunu kullanıyordu. <laughs>
Yolda kalanların derdi.
Yani o işe yarıyor mu? Yani biz de bilelim. Ben de bilmiyorum.
Yarıyor abi.
Yarıyor abi.
Oo.
Rafta var ama.
Yani büyük bir yarın yoksa yarıyor.
S K T yıllar önce ediyormuş.
Kardeşim seni kasaya bir alalım. Al o da hediye.
Olmazsa ödeme.
Hiç sana göre değil. doksan beşmiş abi.
Of. <laughs> Allah. doksan beş liraymış.
beş.
doksan beş.
otuz beş lira da sana doksan beş.
Evet.
Yolda kalana. Yol üzeri.
Hadi biliyorsunuzdur siz, yapalım şunu.
Kanka sen biliyorsundur, ben o riske giremem. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Ya gülmeyecek bir şey yok kanka.
Sen giyin, bastıktan sonra yürümen gerekiyor ya senin.
Azıcık geri alsana Eker.
Öyle mi?
Sen hazır olacaksın. Sen sıkar sıkmaz devam edeceksin.
Aynen, bastıktan sonra yürümen.
Ben buradan döner giderim.
Oğlum şeyden kalktı lan, bu sibop'tan gitmiş. Vursan mı?
Sibop kesmiş. O sibop şey plastik ya. Çelik sibop değil o yüzden.
Sibop kesmiş.
Sibop'u tutsanız da
Ekerim sibop'unu da bir göster de. Arkadaşlar da görsün.
Oba.
Oraya sibop doldurmaz mı?
Abi Sibop'u tutsak vücut kaçırmaz mı? Şey tutmaz mı?
Bu şey ya.
Ne yapacağız?
Sibop kesilmiş.
Çekici çağır.
Evet arkadaşlar, kurtarıcımız geldi. Bak bir tane de cooker var, belli olmuyor ama birazdan göstereceğim. Bu kadar motoru bekletiyoruz. Selamünaleyküm abi. Yolda kaldık. Lastik patladı. <laughs> Sağ ol abi. Daha doğrusu Sibop'ta da yarık var.
Ha?
Sibop'ta da yarık var.
Alır alır.
Destek vereyim mi abi?
Lanet olsun bu hayat. <laughs> Lanet olsun.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Eker, Eker, Eker seninle gelir.
Biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Ben seninle geliyorum abi.
Orada şey gelsinler.
Ertuğrul abi bunu bir otobüse bir şeye bindir de senin arabaya da zarar vermesin.
<laughs>
Ne?
Akşam varsa kahvaltıya gel abi.
Sağ ol kardeşim. Benim işler var onun.
Vallahi. Eker seninle gelecek.
Sonra gelir ya lastiği yarım saat yapar gönderirim.
Ya lastikten hariç başka yaptıracağı işler de varmış.
Tamam.
Bir bakarsın.
Sana anlatır giderken.
Tamam abi.
Ona göre abi ayar verirsiniz. Çok teşekkür ettim Ertuğrul abi. Hadi hakkını helal et.
Görüşürüz aga. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bir de ön lastik yol bulamazsın kendine yani. Hayırlısı böyle olmuş bak.
Ya ben bir sakatlık olduğunu anladım. Birden durdum abi.
Evet. Çünkü sibop çürüyor. Çürüdüğü zaman anında kaçırıyor, indiriyor lastiği. Öyle bir şey batar. Mesela yavaş yavaş iner. İşte bir koyarsın iner.
İşte bak Allah'ın şeyi.
Evet.
Önce lastiğim şey olmuş. Lastiğime bir şey batmış. Havası indi. Ondan sonra sibop yarıldı.
Ya. Sibop'u şöyle bir tuttunuz hava basmayı cof diye gitti.
Aynen. Aynen.
O işte böyle.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny.
Evet gençler, geldik Eskişehir'e. <laughs> Rezalet bir durumdayız. Aşırı sıcak var. Motor arkada. Eker şanssızlığı online abi. Evet gençler, daha yeni canı eve geldim. Hemen montumu çıkardım. Şapır şapır terledim abi. İnanılmaz bir sıcak var. Neyse ki ölmedik abi. En büyük detay bu. Yani iki yetmişle giderken sibop çok büyük tehlikeymiş. Biraz önce Ertuğrul abi arabada dedi ki Eker'im dedi, virajdayken dedi o hava kaçıran yerden bir çıkartır dedi. Allah korusun ölürdün dedi.
Çok şükür ya bugün de ölmedik. Yani eker şanssızlığı kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Motoru ben bıraktım. Bugün hafta sonu olduğu için motora bakamaz. Ben de zaten artık bu sıcakta çıkmam. Dedim ki abi motor kalsın bu hafta. Ben sana hafta içi yanına uğrayacağım dedim. İlerleyen günlerde gittiğim zaman ben size tekrar vlog çekeceğim. Bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada abdest nasıl alınır bana mutlaka anlatın. Ben öğrenemedim bir türlü. Diyeceklerim bu kadar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.